Arkadaşlar yeniden merhaba. Osmanlı'nın son dönemindeki eğitim kurumlarından bahsediyorduk. Mekteb-i Marifi Adliye devlet memuru yetiştiren okullardı. Askeri Baytar Mektebi veteriner hekim yetiştiriyordu. Ziraat mektepleri tarım alanında eğitim veriyordu. Sanayi Nefise Mektebi sanat alanında eğitim veriyordu ki burada sanayi kelimesi sizi yanıltmasın demiştik. Kadastro Mektebi Alisi de haritacılık alanında eğitim veriyordu. Günümüzdeki mesleki eğitime baktığımızda daha çok bu meslek liseleri üzerinden yapılıyor arkadaşlar. Meslek liseleri. Ortaokulu bitiren öğrenciler belirli bir meslek için yetiştirilen genel bilgi derslerinin yanında geniş meslek bilgisi derslerinde yer veren, hem teorik hem de uygulamalı eğitim veren, ülke ekonomisine katkı sağlayacak ara eleman yetiştiren meslek liselerine gidiyorlar ve orada eğitimlerini devam ettiriyorlar. Tabii ki Milli Eğitim Bakanlığı yaptığı çeşitli işbirlikleriyle, meslek odaları, ticaret odalarıyla yaptığı işbirlikleriyle meslek edindirme konusunda daha aktif çalışmak istiyor, çalışmaya çalışıyor diyelim. Okuldaki öğrencilerin iş dünyasında istenilen niteliklere uygun yetiştirilmesi için çalışmalar yapıyor. Mesela günümüze mesleki eğitime baktığımızda Rize Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü'nün Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü'nün yaptığı bir program. İşte işaret dilinin öğretildiğini görüyoruz. Aşçı çıraklığının öğretildiğini görüyoruz. Yine ney, piyano, gitar, bağlama, giyim üzerine avcı eğitimi, kurban kesimi, web tasarımı, sepet örücülüğü gibi birçok alanda eğitim verildiğini görüyoruz. Halk eğitim merkezlerinde. Yani belediyeler de açtıkları halk eğitim merkezleriyle meslek edindirebiliyorlar. Meslek liselerinin dışında. Meslek edindirme kursları iki katına çıkarılacak diyor. Kurulduğu günden bugüne binlerce kadınımıza meslek ve el sanatları öğreten Denizli Büyükşehir Belediyesi Meslek Edindirme Kurslar Merkezleri yani DENMEK bünyesinde eğitimler iki katına çıkarılacak. Daha fazla kadınımız meslek sahibi olacak. Belediyelerde az önce söylediğimiz gibi meslek edindirme kurslarıyla meslek edindirebiliyorlar. Kızıltepe Çok Amaçlı Toplum Merkezi yani ÇATOM. Bu sık karşımıza çıkar arkadaşlar. ÇATOM Çok Amaçlı Toplum Merkezi anlamına geliyor. Bunlar da meslek edindirme kursları açıyorlar ve açtıkları kurslarda insanların önemli bir geçim kaynağı öğrenmesini, geçim kaynağı elde etmesini sağlıyorlar. Kursa katılan kursiyerler bir yandan meslek öğrenen, diğer yandan da aile bütçesine katkıda bulunuyor. Çok amaçlı toplum merkezi açtığı kurslarla meslek edindiriyor. Şimdi sorulara bakalım arkadaşlar. Osmanlı'da Enderun'dan mezun olanlar devlet hizmetinde görev alırlardı. Evet, görev alırlardı. Devlet memuru yetiştirme okuluydu zaten Enderun mektepleri.
Enderun Mektebi'nden mezun olanlar şat kuşanma töreni ile mesleğe başlarlardı. Hayır. Şet kuşanma Ahi Teşkilatı'nda kalfalıktan ustalığa geçiş töreniydi. Bir kuşak var. Onu doluyorlar arkadaşlar beline. Günümüzde meslek edindirme kursları sadece okullarda eğitim veriyor. Hayır. Belediyelerin de meslek edindirme kursları var. Medreselerde eğitim veren kişilere müderris denilir. Evet, medreselerde eğitim veren öğretmenlere müderris diyoruz. Medreselerden mezun olanlar zanaatkar yani esnaf oluyorlar. Hayır. Zanaatkarları Ahi Teşkilatı yetiştiriyor arkadaşlar. Medreselerden mezun olanlar katip gibi, kadılık gibi, yine müderrislik gibi meslekleri yapıyorlar. Saray içi mektep olarak da adlandırılan ve yüksek memur yetiştiren okullara Enderun denilmektedir. Evet, Enderun Mektebi deniliyor. Diğer ismiyle zaten Saray Okulu anlamına geliyordu. Devşirme kökenlerinin yetiştirildiği saray okulunun diğer ismi Enderun Mektebi'ydi. Sahn-ı Seman medreseleri, Fatih Sultan Mehmet'in açtığı günümüzdeki İstanbul Üniversitesi'nin temeli olan medreselerdi. Hatta Ali Kuşçu da o dönemdeki ismiyle Ayasofya Medresesi diye de geçer. Orada ders vermişti. Mektebi Marifi Adliye'de devlet memuru yetiştirmek için açılmış okullardı. Medreseler zaten az önce bahsetmiştik. Sorumuzun cevabı Enderun olacak. Bir soru daha bakalım. Osmanlı Devleti'nin döneminde çırak, kalfa, usta ilişkisi içerisinde meslek edindiren kurum diyor. Şimdi Osmanlı Devleti dediği için Ahi Teşkilatı'nın diğer ismini düşüneceğiz arkadaşlar. Medrese değil, devşirme sistemi zaten bir meslek edindirme sistemi değil. Enderun Mektebi saray okuluydu. Cevabımız Ahi Teşkilatı'nın diğer ismi olan Lonca Teşkilatı olacak. Peki Ahi ile Lonca Teşkilatı arasında ne fark vardı? Ahi Teşkilatı'nda sadece Müslüman esnaflar yer alabiliyordu. Lonca Teşkilatı'nda gayrimüslimler de bu esnaf teşkilatına dahil olabiliyorlardı. Arkadaşlar meslek konumuz, meslek edindiren kurumlar konumuz bu kadar. Diğer dersimizde görüşmek üzere.